Zaten Pablo Ada'ya gidiyoruz.
Oğlum bizim ne işimiz var burada zaten? İyi misin? Oğlum Orhan.
Ha.
Kesecekler bizi böyle güvenip güvenip geliyoruz. Merhaba.
Burası neresi oğlum? Tanımadığımız insanların evlerine gidiyoruz sürekli. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz biz?
Hayır, bilgisayar oyunu benim için nerede başladı?
Porque él es como, ¿qué te digo yo? Como no sé.
Hı hı.
Y los tenis. Ah. Mejor dicho.
Kızı otele götürürsün sen gene. One month.
Dos.
Millón, 1.000.000.
Milyon. Milyon.
400.
One.
Cuatro.
1.4 milyon veriyorlarmış kardeşim kiraya. 1.4 milyonu 4'e bölersen yaklaşık 320 civarı bir dolar ödüyorlar. 300.
150 150.
Evet.
Minuto.
Es uno negro. Uno negro.
Uno negro.
El bolso, ellos te traen.
Ajá. Mira, nasty. ¿Qué va? Arriba, arriba,
Arriba.
Arriba, arriba,
arriba, arriba, arriba, arriba.
Her yerden kedi çıkıyor baba. Yani sıradan bir ev, çok lüks yaşamıyorlar, öyle ayna mayna takıntıları yok. Banyo manyo şekli böyle. Yetiyor baba işte, takılıyor insanlar, mutlu yani. Ben gidiyorum. Düştük bir yola, dur bakalım bizi neler bekliyor.
Papi, dame lo que quiero. Nervioso.
Ortalık yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyor ya, yanıyor vallahi yanıyor. Oje süreceğim diyor.
Sí. Bien.
Bien. Oh.
Siéntate ahí.
Oh.
¿Te duele?
Bien, bien. İyidir, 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 bien. Oy. Derin alıyor. Kardeşim bakımlı adam, metroseksüel derler bunu. Metrosexual. Mevzular bak bak bak, köşe köşe corner. Anam anam, içimden bir şey alıyorlar gibi lan. Böyle gıy gıy oluyor içim, gıy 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 oluyor.
Yo te colaboro.
Bien.
¿Qué color desearías?
Mucho bien. Mucho mucho.
Ya te los paso.
Bien.
Para que ya no se tenga que estar parando.
Var ya o gıy gıy yapıyor ya tırnağı. Lan bunu nasıl... Bu ortadan başlıyor.
Te voy a pasar todos los nudes que tenemos.
Ortadan başlıyor kesmeye.
Para que
Ben hep köşeden aşağıdan yukarı giderim. Patronumuz müthiş ya. Tam bir patron ya. Renkli renkli. Ben de öyle boyatsam mı kafayı gözü?
Evet.
Saç kestireceğiz diye geldik, yanlış yere gelmişiz. Tam düştük manitaların arasına. Gün vardı. Ağda da yaparım diyor. Oo yanıyor su yanıyor. Oo şey lan. Tuzlu su.
Ya me da risa.
Yanıyorum Asım abi. Yara vardı. Şu ele bak ya. Kerimcan gibiyim ya. Peşimdeler peşimde ya.
Regálame, yo soluciono aquí una cosita y ya te atiendo.
Alkol döküyor babacığım. Saf yeni rak. Şu arkada bir abla var.
O te la pongo más pegadita acá, porque se
Ayağı uzatmış, elinde telefon. Orada kadın ayaklarıyla uğraşıyor. Başımıza. Fışı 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 fışı. Perfecto. Hemen tak. Tak. Bizde arası yok kardeşim. Ya manikürdeyiz ya tırdayız.
Tanışıyor musunuz?
Biraz. Yan tarafta bir abla var. Tam kadırgalı. Damla Niger. No. Çok bakımlıyız. Manita gibiyiz. Bundan sonra böyle geziyoruz.
Üh. No.
No se daño.
No, no, no mas.
Normal.
Normal. Normal. I'm normal guy.
¿Por qué normal?
I am normal chico. Regular chico. Mucho.
¿Dónde está el...?
Mucho.
25 pesoymuş. Öbürü de 40 peso mu dedi, ne dedi? Bu ne oğlum, ne oluyor oğlum? This is woman. Chicos. Chica. Chica, chica.
Moment, please.
Kardeşim berbere diye geldik. Manita işlerine döndük. Pediküre başladık. Kolombiya'da şu hallerimize bak, şu hallerimize. Si. Si. İzabel'le Anıl Güler'i Coşturuyoruz adlı programın ikinci bölümündeyiz. Bugün güzelleşiyoruz kardeşim. Şu bendeki şu tatlılık. Şu eller tırsırıyor kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi İzabel? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bak şu mevzu acayip bir mevzu kardeşim ya. İçim gıy gıy oluyor bak, gıy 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 gıy. Bak bak takır takır ya. İzabel ya. Şovunu yapıyor İzabel ya. İzabel şov ya. Da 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 da. Ve bitti kardeşim. Şu güzelliğe bak. Şu ellerimdeki hoşluk. Kimde var? Ha. Kardeşim el budur. Görüyor musun nasıl parlıyor? Manitayım. Peşimdeler peşimde. Bundan sonra böyle. Kardeşim şu hallerine bak ya. Kardeşim ayağını uzatmış daha.
Kanka ben acayip bir şey yapıyorum. Gıdıklandırıyorum ki şu anda.
Oğlum saç dedik, manikür dedik, sonra pedikür çıkardın ayağa git.
Bak bu sürdüğümle inanılmaz masaj yapıyorum kanka. Burada çok iyi. Nerelerdesin Anıl Güler? Bu ne böyle? Bir yanına kız almışsın, bir yanında böyle tırnakçın falan.
Şu ciksliğimize bak ya.
Inglés.
Gracias.
No hablo inglés.
Sí, habla inglés.
Tangosto.
Dale, pues, amor. Ahí se toma la foto, ya verá.
See you. It's mine first. Gracias. Kardeşim bu nasıl sevgi, bu nasıl?
Ve tú, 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 tú.
Lan oran iki tane saçım vardı, onu da kestiriyor, ne yap? Bitti mi kabağın işi? Is it finito? Kabak. Zero. Kabak. Çıktı mı kartel gibi çıkacak şimdi kartel. Amerika'da adam yapıyor, yan tarafta iz kalıyor. Armut gibi şey, tas koymuş gibi oluyor, tas. Kardeşim berber işte ya.
Bak eleman çok iyi çalışıyor.
Vay be, Kolombiya bizi şaşırtıyor ya. Şey gibi bana küçükken balon tıraş etmiş gibi balon.
Çıraklıktan gelme galiba.
Application'larda sakal yerleştiriyorsun ya. Peste falan adam üretiyorsun ya abi. Arap şeyhi gibiyim lan, zengin. Dedim dağıt dedim, messed up dedim dedi. Mess yap dedim. Crazy mi diyor. Dedim crazy baba. Yetenek avcısıyız bugün kardeşim. Bugün yetenekleri keşfediyoruz. Aleyna Tilki'nin Kolombiyalı versiyonuyla karşılaştık.
Çok iyi nail uzmanlarıyla çalıştık. Tırnaklarımızı, ayaklarımızı etek altına kadar yolumuza berberle devam ettik. Two times. One, two. Abi imza atmak zorundaymışız. Yer yok ki. Ha, ben buldum yerimi.
Türkçeyi unuttun kardeşim.
Anam anam. Bu geldi lan bana. Buldum mu lan, ben anlamadım, oldum mu olmadım mı da oldum herhalde. Bien. Bien.
Bien.
Yamasa. Bak gibi olmuş diyor. Çok garip abi, bilmiyorum ben. Çeneyim şu oğlum, boyuna bak boyuna. Kolombiya'da sokak lezzetleri. Yut bakayım onu.
Kardeşim bu nasıl bir şey?
Ben aldım bir tane, dayanamadım. Video öncesi yuttum. Yanımızda her zamanki gibi bizi yalnız bırakmayan. Rehin almadı ama geliyor işte. Isır bakayım.
Isıramazsın ki tekte.
Oo.
Siete, siete.
Oğlum nasıl bir şey olmaz? Kardeşim savaşçı dediğim böyle tosun olacak işte bak. Ne güzel gerçeği yansıtmışlar. Dayım. Dayı ne yapıyor lan? Fotoğraf da çekilmiyor. Bak kimse yok. Dayı orada. Benimsemiş orayı dayı. Dayı gençliğinde warrior'mış, warrior. Ve bu çük niye böyle acaba? Çük sonradan mı eklediler? Buraya gelirken daha demin bize video çektirmediler. Halk bağırdı. Dediler telefonunu çalarlar dediler. Polislerin yanında güvendeyiz. Adamlar çelik yelek giymiş. Çelik yelek. Burası yine turistikmiş. Burada biraz daha güvendeyiz. Şu sokaklara girdi mi ölürsün dediler. Şükrü dayılar da bizi hiç yalnız bırakmıyor. Kardeşim orijinal Nike. Yalnız çakma değil yalnız. Herkes akıllı olacak. 5 dolar. Luis ya. Hola. 40 bin. Bak burada pahalı burada. Şu telefonu çaldırmadan şu videoları laptopa ataydım editlemek için. Bak benim adamım bu ya. Adamın dibi.
Yok.
Bizim içeceği de aldı. Dayım fotoğrafa giriyor yalnız. Nasıl olacak? Gitti görüntü. Suda gitti lan dayı gelince. Adam Spartaküs'teki Teoklis gibi. Dayı bizi sal dayı. Fotoğraf çekineceğiz.
Good, good. Now one me, one you. One you wait there. I'm here. You here.
Şimdi yorumlarınızı merak ediyorum. Bu sokaktaki hanımefendiler bir kerhanede çalışsa, o kerhane denetlense, her köşe başında kerhane olsa daha iyi olmaz mı abi?
Bence çok iyi olur. Böyle rahatsızlık veriyorlar çünkü.
Böyle rahatsızlık veriyor ve kamulaşma. Çoluk var, çocuk var.
Bunu hükümete açalım.
Hükümete bir mail atalım ya. Çekemiyoruz da her yerde.
Sıkıntılarını düşünmen gözümü yaşartıyor.
Abi.
Belediye başkanlığına git.
Belediye şey mi? Kolombiya Belediye.
Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdun. Su kaldırıp yürü.
Abi bir de elinde hani çocukla geliyor. Ya şurada şimdi bir şey yesek Gökhan ölmeyiz diyor. Bunu nasıl bu kadar iddialısın? Ha şunu yiyeceksin ve iyisin hala öyle mi? Şunu ben direkt cırcır ya bu. Direkt cırcır abi.
O aynen, o gözüm tutmadı ona da.
Ne oluyor arkada bilmiyorsun, denetleme yok.
Üzerine atmışlar mı?
Daha demin ya biri daha demin yola sıçmış. Biri yola sıçmış ya. Tavuklarımız. Bak şu donu giy, o taşaktan daha hayır gelmez. Oğlum muzu. Allah Allah. Zamanında mı toplamadınız kardeşim? Bir de her şu telefonu çıkarttığımda birini arkamdan nefesini hissetmesem 10 numara olacak da. Ay bizim ayakkabı falan komple faulüz abi. Mal gibi bunu giydim. Giysene tırcı gibi. Giysene telli. Şu güzel. Pardon abi. Abi şu telefonu özlemedik mi ya? Hyundai vallahi Hyundai.
Yılanlı gözlerim aklıma geldi.
Abi, burada normal ekmeğinde olan bir hanımefendi, helal olsun. İşportacı dayım. Kamuran var market. Burada Metin var. Telefoncu Metin. Burada ayakkabıcı Rüstem. Esnafımız bak orada kamerayı deniyor. İşte bu ya. O, burada motorcu montlarımız. Abiler öğle yemeğinde. Şunu elimden kapmasalar bari. Abim geleceğin muhtar adayı. Baksana şunlara ya. Bunu takır tukur yiyorlarmış abi. Nasıl güzel. Seni şöyle çekiyormuş gibi yapayım da. Sonra dayılara geçelim. Daha böyle gitmesek mi lan? Abi hapishaneye bak. Muchas gracias. Hapishane yalnız tam şehrin göbeğinde.
Yürü baba yürü yürü, sanayinin içine düştük. Ey maşallah. İşte bu medeniyet kardeşim. Medeniyet bak, bisiklet yolu var. Bu kadar olsun. Bu kadar da değil yani.
Kanka adamlar bak bu kadar getto yerlerinde geziyoruz. Yine de insanlar o kadar gergin değiller yani. Görüyorsun trafikte.
Korna sesi çok az.
Çok az. Ve çok getto bir yerindeyiz şu anda yani.
Değil mi? Bir rahatlar.
Dibine kadar getto. Ama rahatlar.
Gergin ve sinirli değiller her şeyden önce.
Yok. Adam yatıyor orada, keyfine yatıyor yani hiç.
Nedeni? Seks sorunu yok abi. Kafalarında seks diye bir şey yok. Sürekli seks yapmak zorundayız, birine saldırmalıyız diye bir şey yok.
Evet. Ve kadınlar her yerde çalışıyor fark.
Kadınlar olmasa bu ülke çöker.
Sanayide bile kadınlar var.
Kasalarda hep kadınlar oturuyor. Zor işlerde kadınlar var. Eskortların getirdiği doların haddi hesabı yok zaten.
Ama taksiciler en elitleri.
Taksiciler bayağı mühendis statüsündeki adamlar ya. Bayağı bilgili adam.
Şeyi çok iyi biliyorlar.
Abuk subuk siyaset konuşmuyorlar.
<laughs>
Bisiklet yolunda mıyız lan biz? Yo. Başka yol yok ki. Oğlum buradan yürüyemiyorsun zaten. Oraları kapatmışlar. Buralar kapalı. Bura bisiklet yoluysa şeytan bunun neresinde? Hani ne oldu medeniyet? Geliyor köpek geliyor. Patır kütür motor sürüyorlar ya kızlar. Hiç kask, mask, koruma hiçbir şey de yok lan.
Aynen.
Kardeşim çözdü ya. Dayımlarla. Hola dayım. Hola. Böyle böyle he. Ne yapıyorsun dayı? Adamın dibi. Emlas, emlas. Oğlum kendimi şişirmişim acaba böyle mi? He, 2 peso. Yatsaydık.
Gracias. Estoy representando a Eva. Esta figura la puedes encontrar al lado del gato. Está acá en el pasillo.
Nice. Bien. Ciao.
Bienvenido.
Ne oldu, ne anlattı? Şu arkada dedi bize benzeyen dedi şeyler var. Ben dedi onların dedi şeyim dedi. Onları dedi anımsatıyorum dedi. Herhalde öyle demiştir diye düşünüyorum.
Bir şeyler içelim. Gel ayaklarımız koptu.
Bak bak bak. Üçüncüyü atıyor ha. Allah Allah. Yani dayıya bak. David Copperfield'a bak. Birisi Vegas'ta yapıyor. Birisi burada yapıyor. Bu beni daha çok etkiledi kardeşim. Ya dayı en azından bir şey yapıyor abi. Çok değişik.
De la ciudad de Medellín, Colombia.
Gel gel.
Muchas gracias.
Bravo. Bravo. Dayım benim. Bravo. Gel gel dön gel. Dön gel. Dön gel. Geliyor lan. Çıkar bizi yer bu. 10 mu? Bravo buddy.
Wow, esto es espectacular. ¿Cómo estás? De la ciudad Colombia, Medellín.
Kolombiya ekonomisine biraz katkıda bulunun. Millet aç. Giriş 4 dolar yavru ceylan. Hiçbir bok anlamıyoruz ki. Avel avel geziyoruz işte. İş olsun. Ben de diyorum Türkler niye Kolombiya'ya sadece karı kız için geliyor? Tam korku filmi şeyi bak. Bak bu güzel, bunu sevdim moruk. Basit, anlaması kolay. Bir tane pantol asmış, ütülü. Bizim okula gidiyorduk ya liseye, ortaokula. Tam o pantolondan. Ne dönüyor oğlum burada ya? Bir şekil şükül bir şeyler işte yani. Kolombiya'ya geldik, müzeye geldik. Ne oldu şimdi? İş olsun. Çok anlıyoruz ya. Tablolar falan. Hiç gerek yok abi. Evinizde oturun. Klimanın altına geçirin, oturun. Ne oluyor? Mevzu mu var? Yandı lan. Böyle bir şeyler işte. Dayım var çalışıyor. Burada gazete okuyan dayı. Bunun da varmış leoparı. Burada boru hattımız var kardeşim. İlk doğalgaz. Sen şöyle bir barzoluk gördün mü hayatında? Adam tabloya ne yazmış?
Pepe lan.
Pepe yazmış, iki tane kalp falan koymuş. Buraya güya barış işareti falan.
CHP.
Bak tam çok zengin mimar. Loftta oturuyor. İstanbul'da. Issız adam. Sevgilisi yok. Evine alacağı eşya budur kardeşim. Bir de bir tane manita yapıyor. İnce böyle zap zayıf, vejeteryan, uzun boylu. İşte beraber yaşasınlar. Bunu da alsın. Bu sanatsal moruk. Burada işçilik çok. Burada düşünülmüş. Bak bir kere göz mavi. Ben burada hiç mavi gözlü görmedim mesela.
Evet.
Mavi göz yok. Korku filmi ya bu tam. Paris'te falan bunların üstüne bir şey atıp kaçıyorlar ya. Yeni çıktı da o da moda. Kolombiya 1939-2007'de geldi herhalde. Lady Maydi.
Bernard Serkan.
Dümen dümen işler. Oturun evinizde. Dayım güllü ya. Kafayı da sarmış. Of Frida. İspanya'da oraya da gideriz ya. Görüyor musun? Anka kuşu mu? Ne? Yok anka değil bu. Bildiğin tavus kuşu da. Anka manka bekliyoruz biz de. Müzeye geldik diye. Tavus kuşu da işte. Ama yılan. Bak yılan her yerde. Bu son akşam yemeği var ya, bunun son uyku da bu. Gerçi hepsi çocuk bunların. Hepsi aynı. Burada bir yol yok. Bu bildiğin iş eğitimi dersinde hazırlıyorduk ya. O işte de baba hepsinin aynısı zaten. Bak çocuklar aynı. Kesip kesip makasla koymuş. İş eğitimi orta iki. Necmi Hoca.
Burada ablam abim birini öpüyor. Ama burada da manitayı tutmuş. Memesini tutmuş.
Evet.
Koca popolu bir kadın gördük. Hatta poposu gözüküyordu. Bir kişi dönüp bakmıyordu ya. Ne kadar garibimize gitti ya. Hiç gitmemesi gerekiyor ama giden şeye bak garibimize. Şimdi bak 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 bak. Şelale mi bu? Şelale. Şuradaki tel örgü telle ayırmış şelaleyi o şekilde bölmüş fotoğrafı, resmi karıştırmayın. İkinci resmi oradan geçmiş bak. Ama telle ayırıyor. Çünkü başka bir geçiş bulamamış. Bu burada bir şey anlatıyor bize. Dümen dümen işler işte. Ne çıkarırsan o yani. Kolombiya'nın geçişleri dikenli oluyor işte. <laughs> Eskort kayığı. Kardeşim bir adı var bunun. Şurada bir Pandora'nın kutusu var. Yağlı yapmışlar. Dayım da çözmeye çalışıyor. Dayım da şaşkın. Muz var. İşte bu ya. Kolombiya'nın simgesi muz ya da patlıcan da baba. Ama Kolombiyalı kızla konuştum. O da buranın yerlisi. O da bu durumdan muzdarip. Keşke diyor böyle eskortlaşma olmasaydı ülkede diyor. Hep Venezuelalılar geldi onlar bokunu çıkarttı dedi. Ben bilmem. Ben duyduğumu söylüyorum. Ben bilmem. Ben dedikodu sevmem. Sevmiyorlarmış Venezuelalıları. Onlar eskort diyor. Fakirler ama ne yapsın? Daş mı yesin? Adam bir geliyor Amerika'ya 100 dolar basıyor. 100 dolar çok para Venezuela'da. Değişik. Moruk bildiğin baskül ailesi daha bu. Bunların bu küçük çükle bu adam bu çükle bunları nasıl yapmış o küçük çükle? Dayım suya atla dalmış. Bu Balenciaga'nın bitik bitik dayıları böyle yakışıklı hale getirdiği videolar var ya. Tam oradaki dayı şu bakışlara bak, şu bakışlara. Bak bak zeytin gözlü dayım benim. Baksana ne güzel zamanlara. Yine giyiniyorlarmış kuş gibi. Elbisesini giymiş, ütüsünü yapıyor güzel güzel. Muz var lan muz. Orada ütü yaparken muz yiyor ablam 1938. Hiçbir şey yok, televizyon yok. Gençler şu an kamerayı kaldırmaya korkuyorum. Herkes diyor ki sakın. Böyle güvenlikler falan varken işte anca. Ama oğlum bu ne kadar insan, gözünü seveyim ya. Millet ilk çağlardaki gibi herkes bir şey satıyor. Gençler tişört bakmaya geldik. Bize meyve suyu ikram ediyorlar. Bize geri çeviremez. Mucho bien persona. Gibi biz özellikle tatil döneminde meyve sulara ama bizi
Mucho gracias.
gracias. Bir şey almak zorundayız. Haberin var değil mi? Şu an bir şey almamız lazım.
Terlik alacağız.
Terlik var mı?
Aa baksana.
Cuatro cuatro.
Airbnb'ye geldik. Hanımlar beyler. Dünyanın en ucuz taksisi Uber'i burada. Abi 20 dakika dedik yürüme mesafesi, çağırmayalım. Çağırsan 2 dolar yok. 1,5, 1 dolar falan.
Y las dos monedas, las dos monedas.
Dedik yürüyelim. Şu hale bak. Şu hale bak. Adam gelir gelmez.
53 o...
Victor dinle. Victor adam adam. Victor adam.
Sí, Víctor.
Man, Victor.
Víctor, bien.
Yeşil çay aldık bugün. Biraz da yeşil çay içelim. Dı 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 Victor.
<laughs> Hola.
Canını yerim Victor.
Acá afuera
Victor bize ne yaptın Victor? Aç baba aç.
un patio de café.
Victor'um benim. Uf. Müzik de var yavrum benim. Abi hiç adamlarda slow müzik kültürü yok. Victor'un tipini verdik ama Victor'a tip verdik. Victor yoksa ilgilenmezdi bizle. Victor buranın güvenliği kardeşim. O ne oğlum, buradan mı akıyorsun? Lan böyle sabaha kadar gerçi dolar mı? Herhalde dolar.
Ok.
Oğlum biz niye full burada kalmadık?
Acá en la pena, todo con lo básico.
Orada göt kadar hostele. Novasiko. Si, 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 si.
Sí.
Aklımıza sıçayım ya. Hostelde kaldık gittik sosyalleşelim diye. Aynı para. Abi buraya ne kadar verdik?
115.
Dolar.
Evet.
Bizim hiç club mılap hiç gerek yok.
Biz club burada yapabilirdik.
Tabii club bizim club burada bak, televizyon da orada.
Evet öyle. Biz buraya iki tane man yapacağız.
Dur oğlum dur. Ne dışarıda eğleneceğiz efendi gibi. Sosyalleşeceğiz. Müzeye gittik.
Burada mesela böyle
Ben videoları editleyeceğim. Sonra yatar uyuruz yani.
El jacuzzi.
Jacuzzi ha?
Ya.
ya.
Yes.
Oo, Victor Show. Baba Victor.
Yeah.
Hop babana.
Epa, así es.
Adam.
Sí,
<laughs> Oo, fuş fuş fuş.
Epa.
Ver coşkuyu.
Agua sí.
Like aqua.
El agua caliente, caliente, caliente.
Aqua caliente. Caliente. Okay. Oğlum şu cüzdanı falan saklayacak bize yer göster.
Kanka gel.
Oo, kasa var.
Adamlar kaliteli bir yaşadı.
Abi adamlar demiş ki dışarıdan ne diyor belirsiz insan gelirse. Kardeşim bu nedir kardeşim? Bir oda tutalım dedik. Odanın içinde havuz var, olacak iş mi kardeşim? Bu ne ya? Odanın içinde jacuzzi diye tuttuk, havuz çıktı. Koca bir televizyon. Dönüyor mönüyor bir şeyler. Burada her yeri gören bir manzara. İlla Amerikan doları diye bu kadar güçlü olaman yani. Vay be. Özleyeceğiz kardeşim burayı. Şuna baksana ya, özleyeceğiz burayı.
Sí, Francia, ustedes los Estados Unidos.
Finito.
Finito.
Finito.